Kıymetli dinleyenler, bugünkü okumaların ilk başlığı Peygamber Sevgisi. Tevbe suresinde şöyle buyruluyor. Andolsun size kendinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatli ve merhametlidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine olan kuşatıcı muhabbeti haris kelimesiyle ifade ediliyor. Şefkat ve merhameti başka hiçbir peygamber hakkında kullanılmayan rauf ve rahim sıfatlarıyla anlatılıyor. Biliyoruz ki o bizi seviyor. Rabbimizin dar-ı selama çağıran davetini bizlere tebliğ ediyor. Yüzyıllar ötesinden kardeşlerim diyerek sesleniyor, kucak açıyor. Ciltler dolusu hadisleriyle bu çağrısına her gün devam ediyor. Ateşe düşmeyelim diye etrafımıza pervane oluyor. Süleyman Çelebi'nin mevlidinde belirttiği üzere gece gündüz ümmetim, ümmetim diye Rabbine yalvarıyor. Yine biliyoruz ki büyüklerden şefkatle nüzul eden muhabbete hürmetle mukabele etmek lazımdır. O halde Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sevgisine layık olmak için ne yaptığımıza bir bakalım. Yüce Mevla ona, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın demesini tembih ederken günlük hayatımızda kitap ve sünnete bağlılığı ne kadar gözetiyoruz? Sadece belli zamanlarda değil, her zaman Rabbi Rahim'in rızasını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hoşnutluğunu gözetmekte ne kadar titiz davranıyoruz? Peygamber sevgisini yetişmekte olan kuşaklara taşımaya ne kadar dertleniyoruz? Evet, gönüllerdeki muhabbet tohumlarını filizlendirmek, bu anlamdaki soruları çoğaltmak ve bunlara cevap aramakla mümkündür. İkinci okumamızın başlığı Salavat-ı Şerife'nin anlamı. Allah Teala Habibi Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirmemizi emrediyor. Yüce zatını ve mükerrem meleklerini sevenin sevdiğini çokça andığını gösteren muhabbetin zirve örnekleri olarak önümüze getiriyor. Ve ayeti kerimede buyuruyor ki, Allah ve melekleri peygambere çokça salavat getirirler. Ey müminler! Siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise hadis külliyatında pek çok örnekleri bulunan rivayetlerle kendisine nasıl salavat getirileceğini kelime kelime, cümle cümle ümmetine öğretiyor. Farklı rivayetlerden her birini okuyarak kalplerimizi muhabbeti Resul'e hazırlamanın yolunu bize gösteriyor. Allah'ın salavatı burada rahmet etmek ve kulun şanını yüceltmek. Meleklerin salavatı peygamberin şanını yüceltmek ve müminlere bağışlanma dilemek. Müminlerin salavatı ise dua etmek olduğuna göre ol Resul'e çokça salatu selam getirmeyi emredilmemizin sebebini, hikmetlerini anlamaya çalışalım. Bunlardan biri herhalde dünya hayatının aldatıcı cazibesine karşı Muhammedi muhabbete sığınmayı sağlamaktır. Bir diğeri onun adıyla hayatı bereketli ve anlamlı kılmaya çalışmaktır. Bir başkası Zat-ı Kibriya'nın muhabbetine Habibi Hüda'nın adı vesilesiyle layık olmaya gayret etmektir. Nitekim dünyevi işlerde de böyle değil mi? Hatırlı bir kimsenin yanında öncelikle onun sevdiklerinden bahsederiz. Evet, Muhammedi muhabbet halkasına dahil olmak için gecelerle gündüzlerin uzunluğunu ve başkaca sebepleri bahane etmek gerekiyor. Geceler uzadığında gecelerin uzunluğunda, gündüzler uzadığında aradaki boşluklarda çokça salavat-ı şerife ile dilimizi ıslatmanın gayretinde olmak gerekiyor. Şunu bir bilsek, bizim için her vesileyle salatu selama sığınmak, su içme, nefes alma gibi asli ihtiyaçlardandır. Cenab-ı Hak bu şuuru bizlerde daim eylesin diyoruz ve bir dahaki okumalarda buluşmak üzere sizleri Allah'a emanet ediyoruz efendim.